Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 17 Ekim 2023. Güney Türkistan'da Cevizcan vilayetinin Akça ilçesine bağlı Hayrabat köyündeyiz. Merhume Hazan Aslan adına bir temiz içme su kuyusu ve çeşme sondajı başlatacağız. Allah kabul etsin. Merhume Hazan Aslan adına verilen bu hayrat güneş paneliyle çalışan, 2500 litre su deposu olan, 3 ayrı çeşmeden su akıtan, ayrıca manuel çalışan tulumbası olan birinci sınıf bir hizmettir. Merhume Hazan Aslan hayratı bölge halkına hayırlı olsun. Hayrabat köyünde su ihtiyacı vardı. İnşallah bu hayrat su ihtiyacının karşılanması adına büyük bir eksiği giderecektir. Merhume Hazan Aslan adına başlatacağımız bu kuyu ve çeşmenin masraflarını karşılayan ve vesile olan kardeşlerime teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sadaka-i cariye hükmünde olan bu hayrattan istifade eden herkes merhume Hazan Aslan'a dua edecektir. Merhumemizin ruhu şad olsun. Merhume Hazan Aslan hayratı sondajına başlıyoruz. Bismillah.